Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yağmur Tanrısevsin'den bahsedelim. Kalp Yarası'nda Birlik Ayşe karakterlerini canlandıran Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin sosyal medyada sık sık gündem oluyor. Yağmur Tanrısevsin aşka dikkat çektiği için detayları kalbini sapladı da aşağı karakterini canlandıran Yağmur Tanrısevsin 2019 yılında şarkısı Olsun Lütfen ayrılmıştır. Uzun süredir hayatında kimse olmayan Tanrısevsin aşka bakışı merak ediliyordu. Kendisi farklı tanımlar olduğunu belirten Yağmur Tanrısevsin mesela aşka, yaşamaya, doğa, havaya, hayvanlara, insanlara olan aşk içinden kutu barındıran her şey benim için aşktır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın, güle güle.